Herkese selam. 13 Mart 2021 Cumartesi İstanbul yarışlarını yorumlayacağız. Yorumlarımıza geçmeden önce günün bir kısa değerlendirmesini yapalım. Kocaeli yarışlarına güzel başladık. Lakin sonunu getiremedik. İzmir yarışlarında ise neredeyse birebir başarılı olduk. Altılıyı bulduk ama istediğimiz sonuçları alamadık. Neden alamadık? Birinci koşuda plaseye King Leo Yeksira dedik. King Leo kazandı. İkinci koşuda Prime Runner'ı söylemiştik. O da kazandı. Üçüncü koşuda ilk at olarak 11 numaralı Keep On Dreaming'i önermiştik. O da kazandı. Dördüncü koşuda Bey Kızım'dan tabii ki bahsetmiştik. O da kazandı. Beşinci koşuya geldiğimizde ise burada birkaç kişiye sitem etmek istiyorum. Şimdi Nevzat Avcı ve 3000 koşu görmüş bir antrenörümüz Duran Tekeli 300 yarış kazanmış neredeyse. Güzel, başarılı bir antrenörümüz. Lakin aksakallı gibi bir at varken ondan kafayı alıp tempo kurabileceğinizi nasıl hayal ettiniz ve bu çabayı nereden gösterdiniz? Bunu çok merak ediyorum. Siz böyle yaptığınız sürece dördüncülükleri, beşincilikleri cebinize koymaya devam edersiniz. 5 at koşuyor. Belki ikinci olacaksın Aksakallı'nın temposunda. Sen de kendi temponda gitsen. Ama onu yıpratmaya çalışıp kendin dördüncü oluyorsun. O atın da kazanmasının önüne geçiyorsun ve ikramiye de böyle bizim için düşüyor. Biz bu açıdan düşünüyoruz tabii ki. 3 numaralı Ekehan kazandı. Bir galibiyet daha elde etti. Tebrik ediyoruz. 6. koşuda Tunç Star tek dedik. Barış Kurdu kırbaç bile vurmasına gerek yoktu bir önceki koşuda dedik. Bu koşusunu izlediğinizde de kırbaç vuruyor ama hiç gerek yok yani. At çok rahat, daha üst gruplarda da kazanacak. İlerleyen zamanlarda birlikte göreceğiz. Son koşuda Akar Nejat'ı da 5-6 atta vermiştik. O da kazandı ama Ökehan olayında üzüldük ve istediğimiz ikramiyeyi alamadık. 13 Mart 2020 Cumartesi İstanbul programına geçtiğimizde ise ilk koşuda sert temposuyla kazanan Çirçus, 8 koşulu program var. Bu koşu birinci dörtlü ganyan ayağında değerlendirilecek bir koşu. Çirçus kazanmaya yakın yine. Lakin ben onu yanına iki tane at önereceğim.
Ama bunlar Kind of Blue Halis Karataş idaresinde binecek, o değil. Birincisi 2 numaralı Derin Diyar Saadettin Boyraz'la. İkincisi de 6 numaralı Folgore Gökhan Gökçe idaresinde. <clears throat> Yarın Çirçuz'u avlayabileceklerini düşündüğüm iki attan iki atı size önermek istedim. Birinci dörtlü ganyan deneyen arkadaşlar bu atları Çirçuz'un yanında sürpriz olarak değerlendirebilirler. İkinci koşuya geçtiğimizde handikap 15, 3 yaşlı İngilizler 2000 sentetik kum. Halika'nın burada 1 numaralı Halika'nın favori çıkmasını beklediğim yarışta 7'li plasa ayağında ben size farklı iki atı önereceğim. Halikon son koşusundaki dördüncülüğünde kendini aşıp derecesini iyileştirerek iyi bir koşu çıkardı. Dördüncülük elde etti ama kendi derecesinin üstüne çıktı. Lakin burada 3 numaralı Influencer Özcan Yıldırım'la kendi temposunu kurup yarışı bitirmeye çalışacak. Güzel tempo kuruyorlar birlikte. Bir koşusunda daha kurdu tempoyu. Burada benim kazanmasını beklediğim ise 4 numaralı Moda. Gökhan Gökçe idaresinde. Uzayan mesafede çok kuvvetli ataklarıyla kazanma ihtimalini yüksek görüyorum. Yedili plase ayağında 4 numaralı Moda ve 3 numaralı Influencer'ın yeterli olacağını düşünüyorum. Üçüncü koşuya geçtiğimizde ise şartlı 4, 4 ve yukarı Araplar 1500 kum. Şimdi ilk olarak 1 numaralı Duman'dan bahsedeyim. Bu enteresan bir at. 94 handikapı var. Halis Karataş'la koşacaklar. Son koşusunda Onurlu Efe ile koştu yanlış hatırlamıyorsam. Viraj dönüldükten sonra elde geldi. Son 200'lere kadar, 300'lere kadar diyelim elde geldi. Yürümeye başladı. Dedim bu Onurlu Efe falan tanımayacak. Uzak kazanacak. Bir anda sprinti bitti. Yani sprinti çok kısa geldi gözüme. Ve ikinciliği kurtardı derken yarıştan dördüncü ayrıldı. Enteresan bir olay oldu. Çok kısa sürede tükeniyor at. Acaba Dilbağ deneseler ne fark eder? Onu merak ediyorum. Ama yarın kuponlarda kesinlikle bulunması gerekiyor. 6 numaralı Ulabatur koşunun boş kilosuyla Fırat Arslan idaresinde temposunu kuracak. Rahatsız edecek bir at göremediğim için yarın kendi temposunda kazanma ihtimali var. 8 numaralı Yoldaşan ise Samet Erkuş'la Ulabatur'u avlamak isteyen atlardan bir tanesi olacak. O da sonradan etkili geliyor. Yetiştirebilirse Ulabatur'u geçebilir. Yarışın büyük bir ihtimalle favorisi çıkacak olan 3 numaralı Şenhan Akın Sazan idaresinde aradan sonra bir yarış gördü. O yarışı da kazandı ve yarın da kazanmanın en yüksek, en güçlü adayı olacak. Altılı Ganyan'ın ilk ayağını bu şekilde geçebilirsiniz diyoruz ve bir sonraki koşuya geçiyoruz. Dördüncü koşu Maiden 3 yaşlı İngilizler 2000 sentetik kum. Bu koşuda çalışmalarına bayıldım diyebileceğim, bayıldığımdan ne kastettiğimi de size söyleyelim. 4 numaralı Pace'in galoplarında kendini açtığını gördüm. Uzayan mesafede Akın Sözen'le 4'te 0 yaptılar. Yani 4'te 4 tabela yaptılar ama Maiden'dan çıkamadılar. Yarın bu hasretin biteceğini, Maiden'dan çıkacaklarını düşünüyorum. Hazırlıkları da, galopları da çok güzel. Yanına at önermeyeceğim. Bana göre gönül rahatlığıyla kuponlarınıza tek atabilirsiniz. Günün 5. koşusuna geldiğimizde Galata Kulesi koşusu açık 3, 4 ve yukarı İngilizler 1500 kum. Bu koşuda ilk olarak size bahsetmek istediğim Zabun. Şimdi bu koşuda sayacağım isimlerden hangisi daha az mesafe kat edip daha güzel yer tutarsa o kazanır diye düşünüyorum. Bunların birbirinden ayrılmayacağına inanıyorum. Birincisi 2 numaralı Jack Sparrow Hişman Çizik İdaresi'nde. İkincisi 3 numaralı Nestor Gökhan Kocakaya İdaresi'nde. 5 numaralı Alihan Halis Karataş İdaresi'nde. 7 numaralı Zabun Özcan Yıldırım İdaresi'nde. Bunları içinde en güzel yeri tutan, en kısa şekilde mesafe kat eden, çok az bir farkla yarışı kazanır. Ben Zabun'u bir adım önde tutuyorum. Alihan'ın biraz arası var ama bu tarz atların araları çok fark etmiyor. Güzel koşuyorlar. Zabun'u bir adım önde tutuyorum. Ama bu saydığım 4 atın da ayrımsız kuponlara yazılması gerektiğine inanıyorum. 6. koşuya geçtiğimizde handikap 21 1300 sentetik kum. Yine günün zor koşularından bir tanesi.
Saadettin mesafenin kısalmasıyla birlikte öz belgelerin atı olan Azmantor 1 numaralı Saadettin Poyraz'la yine tempocular kralı temposunu kurup son koşuda olduğu gibi yine koşup tempoyu kurup bitirmeye çalışacaklar. Burada Kocaeli'de 4 gün önce Kocakaya ile birlikte kazanıp İstanbul'a gelen atlarını hazır görmüşler. 4 gün içinde hazır olacağını düşünmüşler. Tekrar burada koşacaklar. İyi bir koşu çıkarmaları normal sonuç olur. İnanmasalardı tekrar bu yarışa koşmazlardı diyelim. Zaten atın da kalitesi belli. 3 numaralı Maikon son iki koşusundan sonra 52 günlük bir araya çekildi. Ama bu mesafelerde her zaman etkili koşar. Benim günün cazip çıkmasını beklediğim ve yarışı kazanmasını beklediğim özellikle at 4 numaralı Miss Perfect Özcan Yıldırım idaresinde. Özcan Yıldırım'la birlikte etkili bir sprint atacaklar. Müslüm Çelik'le de güzel bir koşu çıkarmışlardı. Lakin Azmantor kazanmıştı, yetiştirememişlerdi. Yarın için daha etkili bir koşu yer tutup güzel bir koşu çıkarıp Azmantor'u avlayabileceklerini düşünüyorum. Son olarak da önereceğim 5 numaralı Joseph'in Gökhan Gökçe idaresinde boş kilosuyla, o da sprinti kuvvetli bir at. Yarın için Azmantor'u avlamaya yakın atlardan birisi olabilir. 6 numaralı Senarya Akero 66 günlük arası var. Ondan dolayı bir yarış görmesini isteyeceğiz. Ne zaman böyle desek o at çıkıp geliyor. Ama bir dinlensin diyelim ona. Bir yarış görsün. Hazır hale gelsin diyelim. 7. koşu 2000 kum, 2000 sentetik kum maiden dişi 3 yaşlı İngilizler. Öncelikli olarak burada size Hişman Çizik'in bineceği 45 gün aradan gelen 1.15, 1.02, 24.5 civarlarındaki galoplarıyla hazırlıkları mükemmel olan 4 numaralı Fearless Lady. Birinci olarak önereceğim at bu koşuda 4 numaralı Fearless Lady. Daha sonra 5 numaralı Miss Evgenia Akın Sözen idaresinde. 7 numaralı Out of the Dark Gökhan Kocakaya idaresinde. Onun da hazırlıkları çok güzel. İlk defa koşacak.
Biliyorsunuz duygu faturaların bütün atlarına Gökhan Kocakaya biniyor. Yarın da ilk koşusunda Gökhan Kocakaya üstünde olacak. Ve Kocaeli koşularından İstanbul'a tekrar gelen 8 numaralı Sunday Storm Gökhan Gökçe ile birlikte bu koşu için yeterlidir diye düşünüyorum. Günün son koşusu olan handikap 16 4 ve yukarı Araplar 2000 sentetik kum. Burada son koşusunda Tanır Kızı biz vermemiştik ama çok güzel bir koşu kazandı. Sprintiyle grubu geçti, ayırdı ve rahat kazandı. Ben burada bu koşuda ilk önceliğimizi şöyle genel bir anlatalım koşuyu. Hopa Şahı'nın büyük bir ihtimalle Ali Can İnci ile tempo kurmasını bekliyorum. Peksus'un da hemen 2-3'te yer tuttuğunu düşünüyorum. Tabi tutmadığım atlardan bahsetmeyeceğim. Burada benim favorim 11 numaralı Daniel Kaya idaresindeki foto kızı olacak. Son iki yarışını baz almıyorum. Daniel Kaya ile yarın yine viraj dönüldükten sonra güzel bir sprintle kazanmak için koşacaklar. Benim favorim 11 numaralı foto kızı olacak. Ama kuponlara bunun yanında 4 numaralı Peksus, 6 numaralı Tanır Kız ve 3 numaralı Bonjour El Semavi Gökhan Bektaş idaresinde kesinlikle yazılmalı. Kalabalık grup, foto kızı tek olur desek yer tutamaz, yol bulamaz. Onun için rakiplerini de söylemek zorundayız. İstanbul yorumlarımız bu şekilde. Bir sonraki programda görüşmek dileğiyle.